Merhaba arkadaşlar, ben Tülin Dilmen. Bugün size Mardin usulü satır etli dolma yapacağım. Mardin'in geleneksel yemeği bayram yemeklerinde, davetlerde ön sırada yer alır. Mardin'de herkes bu yemeği yapar. En azından haftada iki kez muhakkak bu yemek evlerde pişer. Ben bu yemeği rahmetli babam Hıdır Dilmen'den öğrendim. Ee, babam benim aşçıydı. Herkes annesinden öğrenir yemek yapmayı. Annemin güzel yemekleri der. Ama biz tam tersi babamızdan öğrendik. Annemin de zoruna gitmesin, annem de güzel yemekler yapar. Malzemeler: satır kıyma hafif yağlı yarım kilo kuzu etinden, yarım kilo pirzola, iki buçuk bardak pirinç, yarım kilo patlıcan, yarım kilo kabak, yarım kilo top biber, iki tane domatesimiz var. Bir de yarım demet pazımız var. iki kaşık domates salçam var, bir kaşık biber salçam var. Bir bardak zeytinyağı, beş diş sarımsak, yarım demet maydanoz, bir kuru soğan, daha önceden ısıtılmış bir bardak sumağımız var. Karabiber, yeni bahar ve tuz. Hadi başlayalım. Pazımı ıslıyorum sıcak suyla. Pazıyı ıslatmamın sebebi sıcak suyla sert olduğundan hafif yumuşuyor pazılar. Önce kabaklarımı oyuyorum. Oyduktan sonra alttan biraz açıyorum rahat çıkarmak için. Oyma tarzı bu. Oyduktan sonra alttan biraz açıyorum rahat çıkarmak için. Gördüğünüz gibi işte bu. İki yemek. Şimdi ben bu kabakları oydum ya, içine atmayacağım. Bu içine de çırpma yapacağım. Bir kuru soğan kavuracağım. İki diş sarımsak kavuracağım zeytinyağında. Onları da minik minik doğrayıp kızartacağım. Üstüne arzuya göre isteyen maydanoz koyabilir, isteyen dereotu koyabilir. Bu da patlıcan. Şuradan biraz açıyoruz. Tekniği bu. Hem rahat açılır hem de e, sebzemiz parçalanmaz. İncecik açılmış patlıcan. Şimdi sıra top biberlerde. İstiyorsak ağzını şöyle açabiliriz yarım. Hepsini açıyorum. Bunların hepsini birbirine geçireceğim. Bir kabak, bir patlıcan, bir biber. Bu kapakları atmıyorum. Bunlardan da tasarruf yapacağım. Dolmanın içine doğrayacağım. Şimdi sıra domateslerimizde. Domatesi şöyle ortadan çok az açıyoruz. İçini doldurabileceğimiz kadar. Bir kaşık yardımıyla içine alıyoruz. Şu anda sebzeleri oydum. İçini hazırlayacağım. İlk önce biberlerimi doğruyorum.
Bir baş soğanım var. Soğanı da çok minik minik doğramak lazım. Gerçek aşçılar kesinlikle robotu kullanmaz soğan doğrarken. Yemekte o lezzeti yakalayamıyorsunuz, istediğiniz lezzeti. beş diş sarımsağım var. Onları doğruyorum. Diyeceksiniz ki çok değil mi? Değil. Bütün lezzeti, aromasını dolmaya veriyor sarımsak. Müthiş lezzetli oluyor. Böyle geniş bıçakla ezmek lazım. Şimdi maydanozumu doğruyorum. Özellikle minik minik doğranması lazım soğanın, maydanozun. Dişe ve ağza gelmemesi için. Şimdi de yıkamış olduğumuz pirinçleri ekliyoruz. Bir kaşık karabiber, bir kaşık yeni bahar, bir tatlı kaşığı tuz, üç kaşık domates salçamız var, onu da ekliyoruz. Bir kaşık biber salçamız var. Zeytinyağımızı hafif ekliyoruz. Hemen hemen bir su bardağı malzemeyi bol tutarsak dolma o kadar lezzetli oluyor. Kıymamızı alıyoruz. Onu da ekliyoruz pirincimize. Güzelce karıştırıyoruz. Daha önceden ıslatmış olduğumuz sumağı alıyoruz, karıştırıyoruz, süzüyoruz. Onu da ekliyoruz. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Sumak buna e, ekşilik tadı veriyor. Bu dolmanın özelliği sumak suyuyla yapılması, kuzu etinin hafif orta yağlı olması, satır kıyma olması gerekiyor. Bu dolmada hem satır kıyma var hem pirzola var. Sıradan bir dolma değil. Tenceremizi alıyoruz. Ee, daha önceden almış olduğumuz pirzolaları tenceremizin altına yerleştiriyoruz. Yarım kilo pirzolamız var. Bu yemek altı kişilik. Birisi pirzola yemeyecek. <laughs> Pirzolamız hazır. Sebzelerimiz hazır. Sebzeleri tek tek alıyorum. Bir patlıcan, bir kabak. İçlerini az doldurarak birbirine geçiriyorum. Bunun özelliği kapak kapatmadan oluyor. Birbirine geçirerek pişirilen bir dolma usulü. Mardin'de dört kadın, beş kadın birlikte oturup birisi oyar, birisi doldurur, birisi ateşe koyar. Büyük kazanlarda pişirilir. Sebzelerimizi doldurduk. Domateslerimizi doldurduk. Şu anda pazılarımız da yumuşamış bir şekilde ikiye ayırıyoruz. İri yapraklı pazıları seçmeleri hem sarma açısından daha kolay olur, hem daha lezzetli olur. Çünkü pazının besin değeri çok yüksek. Muska şeklinde sarıyorum. Bunun bütün özelliği bu sarmanın böyle sarılması. Yani arzu eden uzunlamasına da sarabilir ama e, bu Mardin usulü. Her yörenin kendine has bir dolma sarış şekli var. Son pazı yaprağımızı da sardık ve tenceremize yerleştirdik.
Bir tatlı kaşığı tuzumuzu alıp üzerine serpiyoruz. Çok az sumak suyumuz kaldı. Onu da üzerine döküyoruz. Yağ gezdirmiyoruz çünkü içinde yeterli zeytinyağı da var. Etimiz de hafif yağlı. Dolmamız hazır. Sebze su verdiği için fazla su koymuyoruz üzerine. Zaten sumak suyu da kullanmıştık. Suyunu döküyoruz, sıcak suyunu. Üstünü kapatacak kadar tabağımızı da koyduk. Bir ağırlık koymak zorundayız çünkü e, dolmalar yukarı doğru çıkmasın diye. Ve ocağımıza götürüyoruz. Tencerenin kapağını hafif açık bırakıp kısık ateşte kırk beş dakikada pişer dolmamız. Dolmamız pişti. Ezilmesin diye domatesi aldık. Tenceremizi alıyoruz. Tepsimizi üstüne koyuyoruz ve bir bez yardımıyla ters çeviriyoruz. Mardin'de dolma çok piştiği için kocaman sinilerin içine bu tencere bu şekilde ters çevrilir ve ortaya servis edilir. Mardin'in geleneksel etli dolması karışık. Ye ye doyamazsın. O kadar lezzetli ki. Yapmanız lazım hanımefendiler, beyefendiler. Pirzolaları da üstüne alıyoruz. Şahane. Afiyet olsun. Sanıyorum ki herkes bu lezzeti tatmıştır. Bizim eve gelip.